Ee, bu videomuzda da yine stringler üzerinde count metodunun, fonksiyonunun kullanımına e, bir bakacağız. Yine elimizde S T R bir diye bir e, bilgimiz olsun ve bunun içerisinde de Python programlama e, dili diye bir verimiz olsun. Bu veri içerisinde biz S T R count ile diye bir değişken tanımlayalım ve bu S T R birin içerisinde count fonksiyonunu kullanarak mesela O karakterinin kaç tane olduğunu yazdıralım. Hemen print dedikten sonra S T R count'u yaz dediğimizde bakalım ekran çıktığımız ne olacak. Bizim var olan S T R bir e, stringimiz içerisinde O karakterlerinin sayısı iki taneymiş. Bir de şu şekilde bir kullanımı mevcut. S T R count bir diyerek e, bu şekilde bir şey yapıyorum. Yine S T R birin count'unu alıyorum. Yine bize e, o karakterini arasın. Bu sefer e, başlangıç indisi sıfır olsun. Mesela bitiş indisi de beş olsun. sıfır ile beş arasındaki indisi, sıfır ile beş arasındaki o karakterlerinin sayısını bize e, ekrana bastırsın. Şöyle S T R count biri ekrana yazdırdık mı bu da tamamlanacaktır. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi ilk başta bütün e, metin içerisinde o karakterini aradı. Fakat e, iki tane buldu. Daha sonra sıfır ile beşinci indisler arasında yine o karakterini aradı. Bu sefer bir tane buldu. Gördüğünüz gibi bir tane e, o karakterimiz mevcut. Bu şekilde e, istersek count e, fonksiyonunu da yine e, string veriler üzerinde kullanabiliyoruz.